Arkadaşlar bugün dost videosu çekeceğiz. Boy. Aha. İşte anahtarlı oda. Bak böyle hemen melek yanmaya başlıyor. Yani golden. Bak ne yapıyorsun, mavi ışık işte. Onun Türkçesi melek işte. Melek yok. Biraz bekleyelim ve çıkar. Acaba rast geldi gitti. Yeah. Seek'te bu sefer o Seek'in olsun aynısı. Ulan tövbe tövbe. Aynısının ne işi var lan? Yuh. Neyse. Hemen. Çekmeceye falan bakmayacağım zaten. 18, 19. 19 hocam. 19. Yok sıkıntı kardeş. Açın kapıyı ya. Aa, burada. Bekleyin bir. Ben Seek'e geldim. İnşallah Seek'te ölmem Allah'ım. Ölmem ne? Onu rush olabilir. Yok hocam. Bak. Aynen. Ha. Seek'e çok iyi hazırlandım şu an. İnşallah ölmem Allah'ım. İnşallah. Haydi bismillah. Be. Şu kadar geldik hocam. Şu kadar geldik. Ana, çok zor. Hocam dikkat. Kafadan gelebilirim. Boyd. Tuttun mu? İşte böyle geçer ya. Boy. Ağla. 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 Ağla şey için. Aynen tahmin ettim anahtar olduğunu. Lan tekte bu. <laughs> Ben çektim sonra bitti. Edir. Rush hocam bu enmuştu. Ne atayım ya? Ananı. Ananı. Çık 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 anasını. Sahte kapı değil mi? 46 yani düğüp. 46 47. 70. Figüre çok yaklaştık. Al işte anahtarı kapı. Al. Al ananın kapı kaçtı lan? Senin de değil mi? Hadi be. O zaman ses kasacağım. Ses kastığımda oluyor. Ses kasılmıyor hocam. Niye? Azam bitti. Most. Bak. Figüre geldik. Figür. Kapı elle. Çukkuda çukla. Haydi haydi kardeş. Haydi böyle oğlum. Bak. Kardeş önce sağdan başlayacağım bak. Sağdan basamazsan olmaz. Ananı. Al ananı. Alsana. Ananı. Bak her an gelebilir. Hazır öldüm figürde. <laughs> Neyse başka oynayacağım hocam. Slime yok. Oynasam. Sen ara girdin doğrusu hocam. Lan ben daha demin figürde öldüm. Pars daha demin figürde öldüm. Neyse Pars oynayacağım. İnşallah bir gölge gitmemiştir. İnşallah gölge. Pars neredesin? Pars'tan girmem lazım. Al işte. Tam da çıktığım zaman girmez ya. Hayatta Anne niye girdi? <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Başlattım. Esrar bugün şimdi de kankamla girdim.
3, 2, 1.
Ben çoktan başlattım acı.
Sizlerle beraber Özgür'le beraber Doors oynuyoruz.
Evet arkadaşlar bugün Pars'la birlikte doğrusu bitirmeye çalışacağız, öyle değil mi Pars?
Evet. Evet arkadaşlar, Özgür de yanımda. Bu arada benim kılıçlarım niye gözüküyor arkadaşlar? Yani eskiden gözükmüyordu ama artık gözüküyor.
He valla. <laughs>
Biraz çılgın arkadaşlar, biraz çılgın konuşmadık.
Neyse hadi.
Biraz çılgın konuşmadık mı ya?
He <laughs> boy. Anam dur. Dur videoyu.
Bu arada videoya bakalım, 15 dakika dolmaz.
Tamam.
İnşallah.
Ezra rush geliyor. Night yapacağım.
Ay geldi.
He?
Geç.
Bak bak yapacağım. İzle, mumu alacağız. Sonra böyle aa geçtim.
Bu anahtar nerede canım?
Neredeyse geçtim bak, neredeyse.
Eski.
Yok. Hocam geçilmiyor duvarı. Anahtar bulsana mavi. Ya yanmadı mı golden
Ya daha benim girdiğim odada ya, ne saçma.
Tamam. Haydi bismillah.
İşte dolaba
Lan ben niye orada? Çok yamuk ekran hocam. Lan! Ananı. Çok neyse. Öleceğim büyük ihtimalle. Bitti. Oh. Oh be. Yes. Bitti hocam. Ananı anahtar da geldi. Esasıl figürdeyiz. Hocam. Şöyle mi ne? Arkadaşlar öldük figürde ya. Eşyalarımı al. Eşyalarımı al. Öf.
Aldım.
Anasını avradını öldük.
Oğlum burada öldürüyor tabii büyük şey.
Biliyorum. Biliyorum. Sen de öyle hadi.
Beni izliyor mu?
Rumsa gidek. Rumsa. Rumsa. Rumsa gidek.
Burada mı?
Evet.
Ben girdiğimde çarptım.
Tamam. Hadi gidelim. Başka oyun oynasak benim bildiğim çok güzel bir oyun var. Çok güzel. Neyse ben çıktım.
Hadi.
Ayağı.
Ben de kendimi öldürdüm.
Ha. Ben başka bir oyuna gireceğim.
Aga ben video çekeceğim artık, yeter.
Ne oynasam? Boş bir
Ay yanlış dedim, videoyu sil sil.
kapalar.
Yapma sakın, kaydetme, silme o videoyu, sil.
Chapter 3 mu oynasam? Bunu mu oynasam? Onu mu oynasam? Ne oynasam acı? Neyse arkadaşlar, bitmiştir videomuz. Bye.